Selam YouTube sevenler, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle beraber Bedwars oynuyoruz. Öncelikle daha fazla bu tarz videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videomu like atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Neyse şimdi videoya geçelim. Hopale! Hemen şöyle adama flash gibi gidiyorum. Aha adam düştü. Durun bekleyin, izlenme kasmam lazım. Şimdi size izlenme kasma taktiğini vereceğim. Arkadaşlar eğer Godbridge yaparsanız e, otomatik olarak size artı bir milyon izlenme geliyor. Bakın. Bir dakika. Ugh! Bloğum bitti. Uy, hiç manyağı yaptım adama. Aga be, onu da öldürseydim dünyanın en epik anı oluyordu. Adam ortaya da gidemiyor ki. Adam bridge yapmayı bilmiyor. Neyse arkadaşlar ben şöyle yanlara kaykılıyorum. Ben çünkü biliyorsunuz ben artık ortaya gitmiyorum. Bu artık benim bir totemim bir şeyim oldu bilmiyorum ama ortaya gitmek istemiyorum. Ortada yani ne bileyim çok toksik hissediyorum ki. Neyse arkadaşlar nazar diyelim, nazar. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş insanları elemeye başlıyorum. Arkadaşlar önceki videodaki taktiği uygulayacağım. Kaç? Ee, yirmi blok kala adama rushlayınca oluyor. Ama e, bu adam şu an bize yüksel... Aynen benim şu an bu adama yükselmem lazım. Gel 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 gel. Ben C... Arkadaşlar Allah katına çıkmış olabilirim. Toksik oldum. Arkadaşlar ben toksik nasıl olur diye video yaptım. Ama kendimi toksik hissetmemeye çalışıyorum. Ben çünkü toksik olmak kötü bir şey. Adam gibi oyununuzu oynayıp geçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın mesela makro açmak da toksik bir şey. Yarım kalple kurtuldum. Ve bir turkuaza gidelim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben şöyle bir şey fark ettim. Godbridge ayrıca drag click kullandığım zaman CraftRise sunucusu yirmi bir C P S'lik sınırı olduğu için long drag yaptığınız zaman direkt C P S uyarısı veriyor. Bu yüzden çok fazla çapraz Godbridge'e yönelemiyorum bu videolarda. Ama isterse Sverion'da mesela ya da farklı bir sunucuda, mesela son oyuncuda video çekebilirim çapraz Godbridge ile alakalı ama normalde çekemeyeceğim maalesef ki. Yani çünkü çok fazla şey sınırı yapıyorlar. Yani arkadaşlar normalde bu kiminden kimine göre değişir. Bazıları on iki C P S bile yapıyor yani. Ama işte ben o insanlardan değilim arkadaşlar. Benim yapmam için en az böyle bir baya... Oha, adam enayi sanırım. Beleşe bir sürü eşyam oldu. Yani arkadaşlar ne diyordum? Benim ee, en az yirmi beş otuz C P S'lere çıkabilmem lazım çapraz Godbridge için. Ve ben daha tam long drag yapamıyorum.
Ama ona rağmen bayağı C P S limitini aştığından dolayı long drag yapınca neler olacak diye düşünebilirsiniz. Yani bu yüzden çok fazla önermiyorum yani. Belki ufak tefek yaparım ya da belki kendimi daha iyi ayarlayabilirim. Bunları ben tam bilmiyorum ama şimdilik çok fazla çapraz God Bridge ile alakalı bir video gelmeyecek. Zaten daha öğrenmem de lazım. Aslında çok zor bir şey değil. Drag click yapmanız yeterli. Sadece birazcık şey yapmanız lazım. Birazcık yetenek gerektiriyor. Böyle biraz daha mouse'a elinizin alışkın olması lazım ama yaparsınız yani. Sorun değil. Ama arkadaşlar bu sefer itiraf ediyorum. Benim şeyimden, benim e, yeteneksizliğimden düştüm. Yani şey koruma gibi bir şey olmadı da. Benim düşmem daha iyi oldu. Yani çünkü morun elmas set çekme şansı vardı ve burada sarı var. Aynen aslında düşmem iyi olmuş. Ne derler? Her işte hayır vardır derler. Bu işte de hayır var. Aa, heh, tam sarı orada. Bir an dedim ki yeşile dedi acaba burada mı dedim de. Allah'tan değilmiş. Şimdi kendi elmaslarını toplayıp koruma basacak. Çok büyük dertlerimiz olacak. Ya arkadaşlar elmas set olabilirim ama korumanın olmaması demek ölme ihtimalimin çok yüksek olması demek. Yani koruma iki bir demir set e, elmas setten daha iyi olabiliyor. Ya da koruma ikili bir zincir set de, e, demir setten daha iyi olabiliyor. Elmas setle eşit oluyor. Koruma çok önemli o yüzden bu şeylerde. Ve adam yani her şeyi basmış. Adamı şu an yapabileceğim tek şey aşağı yatmak ve ben de bunu yapacağım. Baksanıza. Boşuna demiyorum. Sarıyı elemek için ışık hızında kendi elmasıma gitmem lazım. Benim de elmasım aynı şekilde dolmuştur şu an sekiz tane. Tam da tahmin ettiğim gibi sekiz tane var. Şimdi e, bunları basalım. Yalnız ortadan sarı bana mı geliyor? Ne olur gelme. Sadece şunları basacağım. Ee, şöyle yapacağım. Koruma iki olalım. Seni şöyle koyalım. Seni şöyle, seni şöyle. Tamam, gidebiliriz. Arkadaşlar videoların editlerinin ne kadar uzun sürdüğünü şöyle. Mesela ben e, kısa kelimeler kurduğum zaman arkadaşlar otomatik olarak kısa editler, ay, uzun editler oluyor. Yani çünkü benim konuşmadığım zamanları kesmem gerekiyor. Size daha iyi bir seyir zevki sunmak için. Bu da daha zor. Fakat ben bu video böyle bir şeyler anlattığım zaman, sohbet muhabbet ettiğim zaman çok fazla e, videonun hızlandırılacak bir şeyi kalmıyor. Sadece video birazcık uzun oluyor. Sadece sarıyla ben kaldım. Sarı ortayı topladı. Yani yüzde yüz elmas set çekti. Tamam mı? Şu an sarıyı kırıp kaçacağım yani. Yapabileceğim tek şey bu. Ee, morun yatağı yok. Mor da tehlikeli aslında. Morun beni kırma şansı var. Sarı mora gitse. Aa şey de düştü. Tamam. Şeyle tek kaldık. Şu an bunlara düşmeye gerek yok.
Sarı beni kıracak. Nasıl yapacağım biliyor musunuz? Direkt abi sarıyı bulacağım. Tamam, şu an e, sarının konumunu biliyoruz. Benim yatakta. Şimdi abi ortayı toplayıp kaçacağım. Buradan yol var zaten. Direkt abi hızlı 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 ortayı toplayalım. Şimdi o nereden gelecek? Şöyle mi gelecek? Ha. Aynen. Kendi base'ine doğru gidiyor. Kendi base'inden ortaya gidecek yüksek ihtimal. O zaman şöyle yapacağız. Bakın bunları aldım. Şimdi buradan gideceğim. Bunları basacağım ve e, bu zümrütleri de Ender Pearl bir şeyler basıp ardından da Ender Pearl attı bu arada. Hızlı olmam lazım. E, senden alacağım, senden alacağım bir de senden alacağım. Ar- ardından buradan seni alacağım, bir de çılgın alacağım. Ne bileyim, böyle daha hızlı vurma hissiyatı veriyor adama. Ondan sonra seni alacağım. Sen dur envanterde. Onun harici e, seni al, seni al. Tamam mı? Seni at. Tamam, gidebiliriz. Tamam, o zaman benim sadece adama sıçrama içip Ender Pearl atmam lazım. Gerek kalmadı. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Öncelikle daha fazla bu tarz videoların gelmesini isterseniz videonun başında da dediğim gibi kanalıma abone olup videomu like atabilirsiniz. Çünkü bunlar beni çok sevindiriyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.